Azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine yunfikune envalehum fi sebilillahi thumme la yutbi'une ma enfekû mennen ve la ezâ. Lehum ecruhum inde rabbihim ve la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Sadakallahu azim. Kıymetli kardeşlerimiz, Cuma geceniz mübarek olsun. Bu akşamki dersimiz sadakalarımızı boşa çıkarmayalım olacak. Bununla alakalı Bakara suresi 262. ayeti kerimede Yüce Mevla şöyle buyuruyor. Mallarını Allah yolunda harcayan, sonra da harcadıklarının peşinden bunları başa kalkmayan ve gönlü incitmeyenlerin Rableri katında mükafatları vardır. Onlar için korku yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdir. Kim sadaka yapar da bunu başa kalkmazsa işte bunlar korkmayacaklar, bunlar üzülmeyecekler. Ama sadaka yaparsın da onu başa kakarsan işte onun bir manası yok diyor Allah ayetinde. Kıymetli kardeşlerim, biz müminler yaptığımız davranışlarda Allah rızasını ararız. Yüce Rabbimizin hoşnutluğunu kazanmak bizler için önemli ödüldür aslında. İşte bu güzelliğe ve yüceliğe erişmek için Rabbimizin emirlerini tutar, yasaklarından kaçınırız. Onun bizlere sık sık hatırlattığı hayır yapma ve Allah yolunda harcama bilincine sahip olmak için çabalarız, uğraşırız kardeşlerimiz. Mümin olmanın gereği Allah yolunda sevdiğimiz şeylerden harcarken gönül kırmamaya, kimseyi incitmemeye çalışırız. Yaptığımız maddi manevi iyilikleri çıkar ve amaçlı olarak yapmaktan uzak dururuz. İyilik yaptığımız kimseleri baskı altına almaktan, onları minnet altında bulundurmaktan sakınırız. Biz bu iyilikler ve hayırları onların başına kalkmak veya onlardan bir şeyler beklemek için yapmayız kardeşlerimiz. Allah için yaparız. Allah rızası için yaparız. Biz müminlerin mükafatı Allah'a aittir. İşte Yüce Rabbimizin emirlerinden biri de onun rızasını kazanmak için mallarımızı Allah yolunda harcarken insanlardan bir karşılık beklememek ve iyilikleri onlara sürekli hatırlatarak başa kalkmamaktır kardeşlerimiz. İnsan olarak iyilik yaptığımız kişi veya kişilerden bir teşekkür görmediğimiz, hatta beklemediğimiz bir şekilde kötü muamele gördüğümüz anlar olabilir. Bu gibi durumları sabırla karşılamak gerekir. Atalarımız ne demişler? İyilik yap at denize, balık bilmezse Halık bilir. Değil mi? Ya.
Bu bakımdan önemli olan insanların yapılan iyiliklerini, değerini bilmek ve bilmeleri önemlidir kardeşlerimiz. Bilakis iyilikleri yaparken Allah'ın rızasını gaye edinmemiz gerekiyor kardeşlerimiz. İnsanlar bilmese de elbette her şeyi gören ve bilen, en ufak iyiliği, hayrı karşılıksız bırakmayacak olan Yüce Allah vardır. Yapılan iyilikler ve kötülükler karşılıksız bırakılmayacaktır. Bu dünyada yaptıklarımızın hesabının sorulacağı ahirette herkese yaptığının karşılığı eksiksiz olarak verilecektir kardeşlerimiz. Yani kendinizi enayi yerine koymayın. Bazı öyle diyorlar. Ben enayi miyim ya diyorlar. Hayır efendim, öyle bir şey yok. Ay Allah, onunla alakalı ayet de var. Enayi değilsin ki. Sen sabret, karşılığını ahirette göreceksin mutlaka. Kıymetli kardeşlerim, mallarını Allah yolunda harcayıp daha sonra da bu yaptıklarını başa kalkmak akıllı bir davranış biçimi değildir. Böyle yapmak Allah yolunda hayır yapmak bilinciyle bağdaşmaz. Yine bu davranış biçimi mükafatı yalnızca Allah'tan beklemek ve sadece Rabbimizin rızasını kazanmak gerçeğiyle bağdaşmaz. Onun için kesinlikle yaptığımız iyiliklerimizi başa kalkmayacağız. Ben yapmasaydım, ben o gün onu yapmasaydım senin halin ne olacaktı? Ben sana o gün para vermeseydim sen ne olacaktın? Yolda kalmıştın. Ben seni şöyle yapmasaydım, ben sana bunu yapmasaydım. Evet kardeşlerim, işte bu başa kalkmaktır. Kıymetli kardeşlerim, gönül incitmek ve gönül kırmaktan sakınmalıyız. Allah'a olan imanımız gereği insanların gönüllerini incitmeye değil, yapmaya çalışmalıyız. Kendisine iyiliğimiz dokunan bir kişiye söz veya davranışlarımızla eziyet verirsek bu durum onun gönlünde derin yaralar açabilir kardeşlerimiz. Bu durumda bizler hem yaptığımız hayrın idrakine varmamış oluruz kardeşlerimiz. Hem de sevap işleyeceğimiz yerde ayrıyetten bir de bu başa kalkmayı yaptığımız için günaha girmiş oluruz kardeşlerimiz. İşte ayrıca kul hakkına girmiş olduğumuzu da unutmamamız gerekir. Eğer böyle yaparsak kul hakkına da gireriz. Adamı mahcup etmiş oluruz. Mahcup ettiğimiz için bu da kul hakkıdır kardeşlerimiz. İşte ayrıca çok sevdiğimiz dünyalıklardan Allah yolunda severek muhtaçlara ve Rabbimizin emrettiği yerlere sarf etmeliyiz. Veren el olmaya çalışmalıyız. Verirken de Allah için verdiğimizi unutmamalıyız. Bu esnada gönül incitmemeye, insanların onurunu, gururunu kırmamaya özen göstermeliyiz kardeşlerimiz. İnsan onurunu zedeleyecek tarzda hareket edecek davranışlardan da uzak durmalıyız kardeşlerimiz. Bir hayrı yaparken de o adamın onurunu kırmamak gerekiyor. İşte böyle adama böyle, şimdi ne yapıyorlar? Hayrı yaparken hemen selfie çekiyorlar değil mi? <laughs> Adam gidiyor hayrı veriyor. <laughs> Verdikten sonra gel bir resim çekelim.
Ama şimdi bazıları mecbur kalıyorlar, çekiyorlar. Çünkü bir dernektir, bir şeydir, bir kuruluştur. Ona mecbur ifade, hesap vermek için çektiriyor. Ama bazıları da adam şahıs gidiyor, ben işte şu adama yardım ettim. Şak şak şuk şuk. <laughs> İşte bu da başa kalkma gibi bir şey cemaatimiz. Hoş bir şey değil. Kıymetli kardeşlerim, bu iyilikleri dile getirmenin ve insanların gönüllerini incitebileceğini akıldan çıkarmamalıyız. Aksi şekilde davranmak iyiliğin dünya menfaati için yapıldığını anlamına geliyor. Bu durumda yapılan şey iyilik olmaktan çıkıyor. Sadece o insanın kalbini, gönlünü, gururunu kırmış oluyorsunuz. Bu da hoş bir şey değil. Dediğimiz gibi de hakka girmiş oluyoruz. Kıymetli kardeşlerim, Allah yolunda mallarını gönülden gelerek ve sadece Allah'ın rızasını kazanmak uğrunda harcayanlara, harcadıklarının peşinde olmayanlara ve bu esnada gönül incitmeyenlere ne mutlu. Onlar ödüllerini Allah'tan umarlar. Hiçbir faniden bir şey beklemezler. Yaptıkları hayrı, iyiliği, hatta gördükleri kötülükleri de unuturlar. İşte böyle müminlerin mükafatları Allah tarafından kat kat fazlasıyla verilecektir. Onlar ahirette asla üzülmeyeceklerdir. Onlara asla korku yoktur diyor Yüce Mevla. Okumuş olduğumuz ayet-i kerimede. Kıymetli kardeşlerim, bir gün bir olay yaşanıyor şehrin birinde. Adamın bir tanesi geliyor birisinin dükkanına ama o gün de çok yağmur yağıyor. Acayip şekilde bir yağmur yağıyor. Adam dükkana sığınıyor. Diyor ki adama, dükkan sahibine, ya arkadaş ben ıslanacağım, bana bir şemsiye verirsen iyi olur. Sen de arkadaşımsın, şemsiyeni versen de ıslanmadan işimi görsem. Tamam diyor. Veriyor şemsiyeyi, adam gidiyor dükkandan. Gidiyor tabii kuru şey olarak böyle tabii işini görüyor ıslanmadan. Sonra bir gün güneşli bir günde bir havuzun kenarında bu adamlar karşılaşıyorlar. Havuzun kenarında. Adam diyor ki, daha evvelden birkaç kere de aynı şeyi söylüyor adama. Diyor ki ya işte Hasan, o gün diyor ben sana o şemsiyeyi verirsem senin halin ne olacaktı ya? Eyvah, hep sırılsıklam olacaktın diyor. He ya sağ ol, Allah razı olsun diyor. Bir ikinci gün tekrar bir daha aynı şekilde ona diyor ki işte efendim ben o gün sana şemsiyeyi vermeseydim senin halin ne olacaktı? Sırılsıklam olacaktın diyor. Bu da üçüncü gün tam havuzun kenarına denk geliyorlar. Adam diyor ki tekrar bir daha ya Hasan işte o gün ben sana o şemsiyeyi vermeseydim senin halin ne olacaktı diyor. Bak bak ne olacaktı diyor. Adam atlıyor havuza, havuzdan çıkıyor. Bak diyor benim halim bu olacaktı. Yeter artık diyor ya. Yeter artık diyor ya. <laughs> Ve yeter artık diyor ya. Yani ikide bir ikide bir başıma kalktın. Aha böyle olacaktım işte. Sırılsıklam olacaktım. Rahat ettin mi? Canın rahat etti mi? Evet cemaatim. İşte böyle iyilikleri başa kalkmak. İşte adam iyiliği habire başa kalkıyordu. O da ona cevabı havuza atlayıp çıkmakla verdi. Onun için cemaatimiz iyilikleri yapalım ama kimseye de tabii gönül kırıcı olmayalım, kalplerini kırmayalım. Efendim yine hakka girmeyelim. Mutlaka bize bir cevap verirler yani Allah korusun. Yüce Mevla için yapalım her şeyimizi, bütün yaşantımızı Allah razı olsun diye yaparsak sıkıntı yok efendim. Bu akşamki dersimiz buydu cemaatimiz. Şimdi inşallah duaya geçeceğiz. Tevbe, istiğfar ve duaya geçeceğiz.
Allah hepinizden razı olsun. Geceniz hayır olsun. Efendim inşallah bu akşam yine bir yanan ormanlarımız için de dua edeceğiz. Minarelerden seladan önce, seladan sonra yaptık. İnşallah burada da tekrarını yapacağız kardeşlerimiz. Çünkü ormanlarımız yanıyor. Ormanlarımızı yakanlar, o eller kırılsın. O elleri kasti ormanları yakan o eller kırılsın. O elleri Allah yok etsin. O ormanları nasıl acımadan yakıyorlar? Nasıl o kadar hayvan yanıyor? Diyor ki pilotun bir tanesi, yangın söndüren pilotun bir tanesi diyor ki, ah bir görseniz diyor, ben üstten aşağı görüyorum o yanan hayvanları. O geyikleri, o hayvanlar nasıl bağırıyorlar yanarken. Ya ana hesabını nasıl vereceksin? Vicdansız. Ah. Evet cemaatimiz.
Bursa'da bir bahçe yanmadı. Bir bahçe yanmadı Bursa'da.
Yanmaz. O bahçe korunmuştur. Allah onu korumuştur.
Gösterdi. Her tarafı yandı.
Evet doğrudur. Efendim.